Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Mutlu günler, Yenigün TV'leri, Erşan Yetişir'le Hipodrom'da Bugün programında ben ve ekip arkadaşlarım sizlerle birlikte olmanın mutlu içindeyiz. Her zaman olduğu gibi yine dolu dop dolu bir program. Tabii ki bugünlerden Perşembe, yarışların adresi İzmir Şiner Hipodromu'nda öğle saatlerinde başlayacak. Altı koşulu bir program ama olağanüstü güzel bir program bugün bizleri bekliyor sevgili severler. Onun altını özellikle çizmek istiyorum. Tabii her zaman olduğu gibi bugün de iki banko belirledim sizler için. Dün de iki banko ve biliyorsunuz sonucunda da 6-8 bin TL verdi. Bizim için çok ciddi bir başarı. Bir gün önce yine gazetemizde Salı günü Adana yarışlarında 15.400 liralık altı ve dün de 8.000 liralık altıyı sizlerle paylaşmak tabii ki bizleri mutlu ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftada yine 4.700'lük bir altılı, yani bir hafta içinde yaklaşık 30 bin liraya varan bir ikramiye ki bu da bizi tabii mutlu ettiği gibi doğal olarak bizleri izleyen siz sevgili severleri de ilgilendiriyor. Mesajlar geldi. Hatta bir kişi, yarışseverimiz bize iki misli tuttuğunu söyledi. Çok sevindim. Yani 16.000 TL. Tabii çok ciddi bir rakam. Dün 3 tane tekle bunu başardık. Zaten iki tekimiz net tekti. Son ayakta 6 numara alternatif tekti. Bu 3 tekin gelmesi iki ayakta tatlı sürprizler beklenenin çok üstünde verdi. Ama işte özellikle dediğim gibi birim fiyatlarının 40 kuruşa çıktığından sonra altılı kurgusu yapmak öyle kolay değil. Tabii ki biz riskimizi özellikle birinci ayakta aldık. Tay yarışında 3 numarayı banko dedik. Yine Dakmar 2 numaralı 3. ayakta risk aldık. Son ayakta biliyorsunuz 6 numaralı Öztek Bey'i de yine tek olarak yazabileceğinizin altını çizdi küçük ölçeklere. 3 tek tabii ki kurguyu kolaylaştırıyor sevgili severler. İlk ayakta işte dediğim gibi bankomuz 3 numaralı Sapkan'dı, kazandı. İkinci ayakta yine birinci atımız Silahlı Kız geldi sevgili severler. Daha sonra yine Dakmar ve daha sonra biliyorsunuz iki sürpriz isimle altılı gerçekten çok farklı boyutlara gitti. Bunlardan bir tanesi 7 numaralı Şehnaz Langa'ydı. Yine ondan sonra bir sürpriz daha geldi ardından 6 numaralı Narmanlı Elif sevgili severler. Ve son ayakta da sizlere 3. alternatif banko dediğimiz sevgili severler Östek Bey geldi. Tabii ki bu 3 ismin yanında diğer ayaklarda bu saymış olduğumuz sürprizleri de 1, 2, 3, 4, 5. ayak yine 2. 3, 5. ayakta 5. ayak olarak sizlerle paylaştık.
Çok ciddi bir başarı olduğunu düşünüyorum. Bir haftalık bu periyotta. Umarız bugün İzmir'de başlayacak programımız biliyorsunuz. Yarın Cuma günü yine İzmir ve yine Cumartesi günü biliyorsunuz yarışların adresi İstanbul ama o gün program yapmıyoruz. Tabii ki Yeni Gün'ün dijital sayfasından yine yorumlarımızı İstanbul yorumumuza bakarak yine değerlendirmemizi yapabilirsiniz. Lütfen bakmadan altı oynamayın derim. Özellikle son haftalarda ekip olarak müthiş bir periyot, müthiş bir seri yakaladık üstte ve tabii ki altılar da öyle küçük paralar vermiyor. Hani biliyorsunuz ben 800 lira, 700 lira, 500, 600 lira hatta 1000 lira tuttuğu zaman bile burada onun yorumunu yapmıyorum. Küçük ikramiyeler diyoruz, moral oldu diyorum. Yani öyle bir övünecek bir konu zaten değil ama bu tip altılar müsaade ederseniz bizim de tabii ki göğsümüzü kabartıyor. Bu da tabii benim ve ekibimin başarısı oluyor. Bununla da haklı olarak gurur duyuyor sevgili severler. Bunu da sizlerle paylaşıyoruz ama ne demiştik sizlere programlarımızın başladığı zaman bizleri izlemeye devam edin. Geçmişten bugüne müthiş bir tecrübemiz var ve sizlere biz altıları peşi sıra en doğru, en isabetli tahminlerle sizlere ulaştıracağımız sözünü vermiştik. Sanıyorum sözümüzü de tuttuk ama bu tabii ki bitti. Nihai anlama gelmiyor. Tabii ki omuzundaki yük biraz daha fazlalaştı. Çıtayı yükselttik. Tabii ki doğal olarak yarışsever artık bizden 20, 30, 40, 50'lik altılarda bekliyor. Hatta daha üstü rakamlar. Dediğim gibi çok kısa zamanda öyle bir altıyı da sizlerle paylaşacağımızın da şimdiden müjdesini vereyim sevgili severler. Çünkü artık yarışlar oturdu. Özellikle İstanbul sezonu ilave yarışlarından sonrası normal yarışlara döndü. Tabii katılımlar yükseldi. Bugün 6 koşu ama baktığım zaman müthiş bir program sevgili severler. Bugün de çok dikkatli oynaması gereken bir gün. Ben iki banko yine tabii ki sizlerle paylaşacağım ama diğer ayaklarda özellikle farklı isimler var. Bunların da altını çizeyim ve bugün yavaş yavaş geçelim bakalım İzmir'de nasıl bir program ve nasıl bir hava var. İzmir dışında bizi izleyen yarışseverlere bunu hemen paylaşmak istiyorum sevgili yarışseverler. Biliyorsunuz İzmir'de sevgili yarışseverler hava özellikle pazar, pazartesi, salı, çarşamba ciddi anlamda bir soğuktu. Dün biraz kırılmayı gördük ama bugün gerçekten İzmir'de bahardan kalma bir havaya tekrar dönüş oldu. 3-4-5 derecelik ısılar bir anda 11-12 derecelik ısılara yükseldi ki bu da bugün İzmir'deki yarışları bana göre çok daha farklı, daha özel kılıyor. Yine işi olmayan sevgili severler için adres bugün Şener Hipodromu olabilir. Normal böyle bir hafif bir giyim, böyle çok da kalın giyinmeden de orada gidip tertemiz havada güzel bir günü küçük bütçelerde katılarak yarışlara, bahislere onu keyifli bir güne daha da keyifli bir hale getirebilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Dediğim gibi tabii ki tercih her zaman size. Özellikle Buca Beşiğine yakın yerlerde oturan için tabii ki yürüme mesafesi gidip orada yarışları izleyebilirler. Dediğim gibi yürüyüş yapmış olurlar. Temiz havada işte en azından küçük bütçeler biraz da kazandığınız zaman keyfinize diyecek olmaz diye düşünüyorum. Ve bugün herkesi oraya davet ediyorum bir kez daha. Evet, İzmir'de havanın bugün 13-14, 13 derece dolaylarında, hatta 14 Bilmiyorum ilerleyen dakikalarda belki bir saat sonra yükselebilir ama havanın çok güzel, keyifli olduğunu, çıkan atımız ve herhangi bir jokey ismi şu an itibariyle kum pistimizin de normal olduğunu, normal pistler yapılacağını altını çizelim. Biliyorsunuz yarın da İzmir'de yine 7 koşulu çok önemli bir de grup yarışı var. Bu koşunun da müjdesini vereyim. Yine yarın bu önemli yarışları seyretmek adına yine Şirin Hipodromu'na gidebilirsiniz. Hava tabii ki böyle olduğu müddetçe de İzmir'e severler. Düşünün o pazar günü, dikkat ettim o soğukta bile gerçekten ciddi anlamda bir kalabalık oluşturmuşlardı hipodromda. Hepsi her zaman söylüyorum, İzmir'e severler, duyarlı, yarışları seviyor ve televizyon başında değil de gidip canlı olarak seyretmekten daha keyif alıyorlar ki diğer illerde bu biraz daha düşük gibi geliyor bana ama İzmirliler bunu çok çok önemsiyorlar, değerlendiriyorlar, gidiyorlar, yarışlara destek veriyorlar. Ama benim de her zaman sevgili İzmir'deki özellikle hipodrom müdürümüzden ricamız tabii ki başkanına her sene takvim, yani yarış takvimi yapılmadan İzmir'le ilgili biraz daha isteklerinin fazla olmasından yana tavır koymasını rica ediyorum. Çünkü İzmir'de artık böyle çok önemli ve büyük yarışları hak ediyor. Geçmişte biliyorsunuz hemen hemen Türkiye'nin en büyük ekürleri İzmir'e gelip yarışlarda start alıyorlardı. Tabii ki hipodromların sayısı çoğalınca biraz bölünmeler oldu ama ben yine de kış aylarında en iyi şartlarda, en iyi iklim şartlarında İzmir Hipodromu'nun bir de kum pistinin çok iyi olduğunu söylüyoruz ki ilgililer İzmir sezonu bittiği, yani Nisan ayından itibaren de yine kum pisti tekrar elden geçirecekler. Yarışlara yaklaşık 3-4 aylık bir ara verecekler. Tekrar o kum pist daha da iyi hale getirilecek. Çünkü övündüğümüz kum pisti böyle boşladığınız zaman çok böyle tatsız kazalara da yol açabiliyor bazen. İşte tabii onun önüne geçmek adına da yetkililer bu sene pisti tamamen kaldırıp bakımını A'dan Z'ye yapacakları konusunda bilgi aldım dün. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Yani Nisan ayından itibaren yaklaşık Temmuz'a kadar İzmir'de yarış olmayacak diye bize gelen bilgiler, ama bu biraz kısalabilir, biraz daha uzayabilir. Tabii onunla ilgili net bilgi de zaten Türkiye Jokey Kulübü ileriki günlerde muhakkak bir deklare edecek. Bunu da biz aldığımız haberleri de burada sizlerden televizyon başına paylaşırız. Yine yazılı basında Yeni Gün Gazetesi'ndeki sayfamızda da bunlardan uzun uzun bahsederiz sevgili severler. Bugüne dönelim bakalım bugün İzmir'de bizleri, sevgili severleri, sizleri nasıl program bekliyor? Ben dediğim gibi bugün iki risk aldım iki ayakta. Bunlardan ikisini sizlere yine dün nasıl risk aldık? Birinci ayak ve üçüncü ayak bu isimler kazandı. Bugün de ikinci ayak ve dördüncü ayak riskini aldık. Bu tekleri de zaten yorumlanmış o yarışa geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Evet sevgili severler.
Hemen İstanbul, İzmir Şile Hipodromu'na rotamızı çevirelim. Saatler 15.30'u gösterdiğinde altılı koşu programın altında birinci ayağa bu koşuda start verecek. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin sevgili severler 1400 metre kum pistte koşulacak yarışında tam 11 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda 1 ve 3 nolu yine taylarında ekürü koşma avantajına sahip olduğunu hatırlatmasını yapayım ve hemen yorumlarınıza geçelim. Ben öncelikle ilk şansı sevgili severler 5 numaralı Engitron'dan yana kullanmak istiyorum. Bu isim son günlerde artan formu, son yarışındaki performansıyla bugün için favori olmayı fazlasıyla hak etti. Ben bugün için kazanmaya en yakın isimlerin başında 5 numaralı Engitron'u görüyorum sevgili severler. Rakip noktasında öncelikli rakip olarak ki ben bu ikiliyi küçük ölçekler için biraz daha ön plana çıkarmak istiyorum sevgili severler. Bu isim de 1 numaralı Ateş Prens sevgili severler. Bu ikiliyi biraz ön plana alıp küçük ölçekler için söylüyorum. Değerlendirebilirsiniz ama daha sonra yine bu koşuda özellikle bu yarışın hazırlıklarını daha da hızlandıran isimler var. Bunların başında sevgili severler 7 numarada Lever Split geliyor. Bugün bu isimden de ben yine etkili bir yarış bekliyorum. 3. sıradan bu ismi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha sonra 7 numarada Lover Split yine bu koşunun bir diğer dikkat çeken ismi sevgili severler. Daha sonra 6 numaralı Jesko ki altını özellikle çizmek istiyorum. Yine 9 numaralı No Pasaran sevgili severler. Bu koşunun diğer şanslı isimleri olarak görünüyor. Son olarak iki isimle bu ayağı noktaya koymak istiyorum. Bu isimlerin başında 11 numaralı Storm Block geliyor sevgili severler ve son olarak da yine 8 numaralı Mr. Fire sevgili severler. Sürpriz şansı olan bir diğer isim tabii ki tercih sizlerin. Liste biraz uzun ilk ayakta ama dediğim gibi özellikle 5 numaralı Engitron ve 1 numaralı Ateş Prensi biraz eksik koşarlarsa bu ayakta gerçekten işler biraz zorlaşır. Onun için listeyi uzun tuttum ama özellikle 5 ve 1 nolu birinci ayaktaki safkanların küçük ölçekler için biraz da ön plana çıkarıp en azından onlara bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Her programda çok ciddi anlamda en az iki banko üzerinde çok yoğun çalışıyoruz. Kolay değil banko, çok büyük risk. Biz de o riski alıyoruz. Sizler adına alıyoruz çünkü. Doğal olarak sizler de bizden gelecek o bankoları dört gözle bekliyorsunuz. En azından o isimlere biraz meyliniz varsa siz de tutuyorsunuz. Daha da böyle inanıp daha da güçleniyorsunuz. Daha rahatlıkla tek oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi birim fiyatını 40 kuruşa çıktı. Bu dönemde altını tutmak çok zor oluyor gerçekten. Sevgili severler, size de hak veriyorum. Onun için iki ölçekli altılı oluşturuyoruz. Bunları da zaten yorumlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Evet, günün sevgili severler ikinci ayağı tabii ki günün de ikinci koşu sevgili severler. Yine şartlı 2 şartlı 2 bir koşu sevgili severler. 4 ve yukarı Arapların yine 1400 metre kum pistte koşulacak yarışı 11 ismin birincilik mücadelesine sahne olacak ve bu koşuda da sevgili yarışseverler 1 ve 4 nolu safkanların ekürü koşma avantajına sahip olduğunu söyledikten sonra riskimi burada alacağım. Ben son yarışını kolay kazanan ve o yarış sonrası yapmış olduğu işlerinde daha da formunu ilerlettiğini gördüm ve kalitesine de çok inandığım 2 numaralı Akkuş Bey'i sizlere günün ilk banko ismi olarak önermek istiyorum. Risk alabilirsiniz. Son yarışlara baktığınız zaman zaten bu gruba göre de biraz daha böyle kalite anlamında onlar rakiplerinden önünde olduğunda altını çizeyim. Tabii ki favoriler kaybetmiyor mu? Tabii ki kaybediyor. Kafanızda, kurgunuzda bir isim varsa bu isimle birlikte değerlendirebilirsiniz. Ama ben risk aldım. Biliyorsunuz risk aldığım koşullarda banko diyorsam bankonun asla rakibimle ilgili herhangi bir yorum yapıp kafanızı karıştırmıyorum. Net olarak 2 numara Akkuş Bey deyip hemen bir diğer koşu olan günün 3. koşusu 6 yanında 3. ayına geçiyorum. İzmir Şinepon'da bugün koşulacak yarışlarda. Üçüncü koşu satış bir koşu. Satış 1, 4 ve yukarı İngilizlerin 2 metre uzun mesafeli kum pistte koşulacak yarışında 12 isim birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda da 2 ve 4 nolu safkanın ekürü koşma avantajına sahip olduğunu altını özellikle çizmek istiyorum. Ve ben bu koşuda özellikle son günlerde idman pistinde farklılaşan ve yapmış olduğu galoplarına da zaten bunu yansıttığını gördüğüm 5 numaralı Atom Cemil'in öncelikle altıgen kartlarına yazılmasından yanayım. Bir çizgi daha sonra yine geçtiğimiz günlerde burada favori vermiştim, kazanmıştım ama ondan sonraki yarışı bana göre hayal kırıklığıydı. Dün yapmış olduğu sprintten tekrar o ilk size önerdiğim günün formuna tekrar döndüğünü gözlediğim 2 numaralı Coco Jomba'yı da sizlere ikinci sıradan önermek istiyorum. Daha sonra sevgili severler 8 numaralı Aspicius yine bu koşunun bir diğer şanslı ismi ve 1 numaralı Big Sadler yine bu ayakta dikkat çeken bir diğer isim olup iki de sürpriz hanesinde isimler var. Bunlardan bir tanesi 3 numaralı Perotti sevgili severler ve son olarak gördüğü yarışlar sonrası gerçek gücüne döndüğünü gözlediğim 7 numaralı Deviyet'i lütfen ihmal etmeyin. Hatta hatta bugünden itibaren takip listesinin başınıza alın. Bu isim her an beklenen patlama yapabilir. O gün bugün de olabilir. Lütfen atlamayın diyorum. 5, 2, 8, 1, 3, 7 sıralaması altılı ganyanın 3. ayında siz sevgili severlere önerdiğim safkanlar sevgili severler. Evet geldik bir diğer koşu günün 4. koşusu altı ayında 4. ayağa. Yine kısa vade 6 günün önemli yarışlarından bir tanesi. 4 yukarı Araplar 1400 metreli kum pistte koşulacak yarışta tam 7 isim birincilik mücadelesi verecek. İzmir pistinde Farklılaşan, müthiş yarışlara imza atan bir isim var. Bu isim kim? Bu isim bir numaralı Taçsız Kral. Ben yarış içinde herhangi bir şansı yaşamazsa bugün için kazanmasını bekliyorum. Yine sizlere gün ikinci sağlam bankosu olarak bu ismi önermek istiyorum. Ama dediğim gibi rakipleri var mı? Var. Tabii ki sonuç itibariyle risk almak gerekiyor. Çünkü bugünkü altıya baktığınız zaman öyle kolay bir altılı program önünüzde yok. Her ayakta farklı isimler devreye girip çok farklı boyutlara taşıyabilir ikramiyeyi. O anlamda dikkatli oynanmamız gereken en azından 4 koşuyu çalışıp diğer iki ayaktaki bankolarla günü kurtarabiliriz. Biz de biraz zoru tabii tercih ettik. Özellikle 3. ayakta sevgili severler Taçsız Kral'ın bugün için sevgili severler 4. ayakta pardon şansının çok yüksek olduğunu söylüyorum. Ama riskimizi aldık. Bir numara Taçsız Kral deyip noktayı koyalım ve geçelim bir diğer koşu, günün 5. koşusu 6 ayında 5. ayına sevgili severler. Evet, günün 5. koşusu handikap 15 bir koşuya devam edecek. 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik kum pistte kısa mesafeli sürat yarışı ve 7 isim bu koşuda birincilik mücadelesi verecek. Bu koşuda öyle çok kolay bir koşu görünmüyor. Çok yakın birbirine performans olarak safkanların dereceleri de birbirine çok yakın. Tabii ki bir sıralama yapıyoruz. Sıralamanın içinden değerlendirmemizi yapabilirsiniz. Önceliği biz 3 numaralı Sunday Spice'dan yana kullandık. Son koşusu biliyorsunuz etkili oldu, kazandı. Aynı formu devam ediyor. Zaten yapmış olduğu sprinte bunu bizlere fazlası hissettirdi. Ondan sonra kim geliyor sıralı olarak? 5 numaralı Vetra Ultra Fest sevgili severler. Bu ismi de ikinci sıradan sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yine geçtiğimiz yarışını çok beğendiğim 6 numaralı Çelik Ali. 3. sıradan önereceğim bir diğer şanslı isim. Daha sonra bir 3 isim var geniş altı oynayan için. Bu isimlerin başında 1 numaralı Noble Runner geliyor. Yine 4 numaralı Çılgın Çınar ki altını özellikle çizmek istiyorum. Ben İdman Pist'teki 600 metrelik sprintine bayıldım. Lütfen atlamayın bu ismi. Özellikle sizlerden rica ediyorum. Son olarak 7 numaralı Apogais sevgili severler. 7 numara 2 numara Apogais'i de dileyen isteyenler geniş altlı oynayanlar altıgen kartlarında değerlendirebilirler. 5. erkek sıralamamız 3, 5, 6, 1, 4 ve 2 sıralaması. Dediğim gibi 5. ayak öyle kolay bir yarış olarak karşımızda durmuyor. Dikkatli oynaması gereken bir koşu. Tabii ki tercihlerin arasında bu koşuda tek isim varsa bir anda riski alıp orada da tek yazıp diğer ayaklara farklı isimler yazabilirsiniz. Yani kurguyu farklı biçimlerde de değerlendirebilirsiniz. Ona göre de bir altılı dediğimiz gibi oluşur kafanızda. Muhakkak bizlerin de sizlere yapmış olduğu yorumlardan bir takım isimleri eğer kafanızda çok da ön plana çıkardıysak bunları da biraz böyle ön plana alıp yani küçük bir bütçeye de çevirebilirsiniz. Ama dediğim gibi büyük ölçekli oynayan için de zaten geniş bir değerlendirme yapıyoruz. Onlar da zaten bu isimleri altıgen kartlarında değerlendirirler. Geldik son koşu, günün 6. koşusu. Handikaplı kuş sevgili sever, handikap 14, dişilere ait kuş sevgili severler. 4 yaşlı Arapların yine 1200 metrelik sürat yarışı ve tam 13 isim bu koşuda Mücadele edecek. Dediğim gibi bugün safkanların rakamsal olarak sayısı çok. Belki 6 koşu ama eskiden biliyorsunuz 6 koşu programda 3 at, 4 at, 5 at hiç de yakışmıyordu İzmir'e. Ama bugün 6 koşu ama İzmir'e yakışır bir program. Son koşuda da benim öncelikli ismim sevgili severler. Bir numaralı sevgili severler. Özellikle Koşan Nur olacak. Hemen altını doldurayım. Neden Koşan Nur? Koşan Nur biliyorsunuz 1008 sonu 25 rahat bir galopla bu işe girecek. Yani yarışçı deyimiyle olağanüstü bir galop. Özellikle 1008'den sonra sonunun 25 olması o galopun değerini kat kat arttırıyor. Mesafe tutar mı? Bana göre tutar. Kısa mesafe. İyi bir start alması halinde iyi bir konumlanırsa 1-2-3 yarışın başlarında tabii ki etkili olacaktır. Yine bu koşuda son yarışını çok beğendim. O gün de zaten sizlere bu ismi çok fazlasıyla önermiştim. O isim kim? Altıma Malka Moma sevgili severler. Ben artık bu isimde yavaş yavaş istenen kıvama geldi. Bugün için etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Yine süratli stilde bir isim var sevgili sever burada. Humay Kızım. Çok çabuk, çok seri. Yarışın kısa olması biraz lehte. Onu önde rahatsız eden bir isim olmasa beyaz bayrak da aynada yapabilir. Dikkat diyelim. Son olarak yine her yarışı birbirinden değerli olan ve son haftalarda gerçekten yapmış olduğu yarışlarla bizi yanıltmayan, yarışseveri de yanıltmayan bir isim. Bu isim 3 numaralı Özkehribar. Son sıradan da bu isimle bugün İzmir Şile yapımında koşulacak yarışlardan noktayı koymak istiyorum. İki banko dediğimiz gibi bugün paylaştık. Altıgen ikinci ayında 2 nolu Safkan, yine dördüncü ayakta 1 numaralı yani Taçsız Kral'da sizlere burada günün en sağlam bankosu olarak önerdik. Yine küçük ölçekler için bazı isimleri ön plana çıkardık ve şimdi yönetmenimizden birazdan rica ederim. Bakalım pano ekrana geldikten sonra bir kez de panoda sizlerle tekrar değerlendirmemizi yapalım. Belki şu anda ekran başına yeni geçen yarışsever olabilir veya kağıdını kalemini alıp notlarını almak isteyen yarışsever olabilir. Onun için de biz hemen bu koşuda sizlerle panomuza paylaşalım. Atilla Hasar bu arada iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Yine Bülent Çetinkaya sevgili kardeşim Mersin'den katkı yaptı programımıza. Çok teşekkür ediyorum sevgili Bülent ve sevgili Atilla Hasar'a programımıza verdikleri katkıdan için. Tabii ki sizler böyle bizlere programımıza katkı verdikçe bizler çok mutlu oluyoruz. Lütfen bizim özellikle YouTube kanalımızdan abone olarak buradan bizi desteklersiniz biraz daha. Gerçekten bizim için çok keyifli bir program haline döner bundan sonraki yapacağımız yayınlar. Çünkü buna ihtiyacımız var. Gerçekten bunu da hak ediyoruz. İzlenmeyi de hak ediyoruz. Bugün önümüzde birçok rakipler olmasına rağmen tek başımıza burada işte birkaç ekip arkadaşlarımla beraber büyük bir mücadele, büyük savaş veriyoruz ve en doğru, en iyi isabetli tahminlerle karşınıza geliyoruz ve bunu da inanın tevazu göstermek istemem ama çok başarılı olduğumuzu altını özellikle çizmek istiyorum. Destekleriniz artarsa arkadaşınıza tavsiye edin, o arkadaşınıza tavsiye eder, diğer arkadaşına tavsiye eder. Tabii ki bu da bizim izlenme oranımızı yükselttiği zaman moralimizi de çok mutlu bir hale getirir. Biz de O moralle girdiğimiz her programda buradan size en iyisini vermek adına biz de en iyi gayreti sarf edeceğiz. Bunu da zaten sözünü vermiştik. Bir kez daha sözünü vermiş olalım sevgili yarışseverler. Evet, panomuz ekranlara geldi. Panomuzu bir kez daha sizlerle paylaşayım. Altılı Ganyan'ın birinci ayında sevgili yarışseverler. Önceliğim 5 numaralı Engitron. Bunu zaten programımızın başında söylemiştim. Ve küçük ölçekler biraz da ön plana çıkarabilirler. Aynı şekilde 1 numara Ateş Prensi'nde aynı şeyleri söylemem gerekiyor. Bu ikili altını çizelim. Daha sonra geriye kalan 5 ismi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların içinde 3 numaralı Love Spirit 3. sıradan size önerdiğim bir isim. 4. sıradan Altun ve Cesko panoda görüldüğü gibi sizlere önerdiğim bir isim. Yine bugün benim çok iyi koşmasını beklediğim sürpriz hanesinden 9 numaralı No Pasaran'dan ben çok etkili bir yarış bekliyorum. Dikkat diyorum. Daha sonra 11 numaralı Storm Block ve son olarak da 8 numaralı Mr. Fire deyip birinci ayağın noktasını koyuyorum. Ama 5 numaralı Engitron ve 1 numaralı Ateş Prens'in rakiplerinden bir adım önde olduğunda özellikle altını çizmek istiyorum. Küçük ölçekli yarışseverler öncelikle bu ikiliyi değerlendirebilirler. Evet, ikinci ayak banko riskimizi aldık. Bankomuz bu koşuda geldi. Ben son yarışında çok net bir birincilik elde eden ve bugün için baktığım zaman uygun grupta start alan ve yarış içinde herhangi bir şanslık yaşamazsa kazanmasını beklediğim 2 numaralı Akkuş Bey'i sizlere günün ilk banko ismi olarak önermek istiyorum sevgili severler. Geçiyoruz 3. ayak panomuzda görüldüğü gibi ilk şansı ben 5 numaralı Atom Cemil'den yana kullandım. Müthiş görüntüsü idman pistinde, dikkat altını özellikle çiziyorum. Yine sezon başı formuna döndüğünü gösterdiğim 2 numaralı Kokojambo. Özellikle bu ikilinin altını sizlere geniş şekilde, kalın bir şekilde çizmek istiyorum. Ama sonrasında bir tabii ki dörtlü var. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların başında 8 numaralı Aspitus geliyor sevgili severler. Yine 3. sıradan bu ismi değerlendirebilirsiniz. 1 numaralı Big Cedr'ın da yine bu grupta şansın olduğunu altını çizelim. Daha sonra 3 numara Perotti ve son olarak sezon başından beri gördüğü yarışlar sonrası yarış koşarak istenilen düzeye getirdiği ilgileri bu ismi. Bu isim kim? Kalitesi malum 7 numara David, bugün David, o gün bugün deyip lütfen ihmal etmeyin. Altına kartlarınıza bu ismi muhakkak yazmanızı sizlerden özellikle rica ediyorum. Panomuza görüldüğü gibi 4. ayakta yine ikinci bankomuz bu koşuda geldi. İzmir pistinde adeta farklılaşan ve İzmir pistini fazlasıyla seven bir numara Taşsız Kral yarışında herhangi bir yarış şanssızlığı yaşamazsa iyi bir start alması, iyi bir konumlanması halinde bu rakiplerin üstünü sağlayacak diye düşünüyorum. Mesela günün en sağlam bankosu olarak 4. ayakta ikinci bu sağlam banko olarak bir numara Taşsız Kral deyip noktayı koyuyorum. Ben biliyorsunuz bankoların yanında farklı isimler konuşup kafayı karıştırmıyorum. Hemen bir diğer ayak ki bana göre günün en zor yarıştan bir tanesi. Bugün İzmir'de koşulacak yarışlarda Altıgan'ın 5. ayağı çok dikkatli oynaması gereken bir ayak. Tabii ki sıralamamız var. Sıralamamızın başında ben 3 numaralı Sunday Surprise'ı son yarışındaki o başarılı performansı ön plana çıkarttım. Bu kez de yine Bana göre favori olmayı hak ediyor. İlk sıradan bu ismi önermek istiyorum. 5 numaralı sevgili arkadaşlar Ultra Fes yine rakip noktasında ciddi bir rakip olarak görünüyor. 6 numaralı Çelik Ali ile birlikte Çelik Ali'nin de başarılı performansını her geçen gün arttığını altını özellikle çizmek istiyorum. Daha sonra bir üçlü var kafamda. Bunu da sizlerle sürpriz hanesinde olan isimleri sizlerle paylaşayım. Bu isimlerin başında 1 numaralı Double Runner geliyor. Yine 4 numaralı Çılgın Çınar ki Çılgın Çınar'ın özellikle altını çiziyorum. Bugün de yazın ama bugün gelmezse lütfen takip listesinin bu isimde başına alın. En kısa zamanda bu safkan birincilik hanesinin adını yazdıracak. Bunun altını çizeyim. Son olarak yine benim idman pistteki beğenimi kazanan 2 numaralı Apollo Guys sevgili severler. Ben bu ismin de bugün sürpriz şansı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki tercih size de bırakıyorum geniş altılar için bu isimleri önerdim ama özellikle dediğim gibi Çılgın Çınar, 4 numaralı Çılgın Çınar 5 ayakta bugün günün sürprizine imza atabilir. Dikkat edelim. Evet, geldik altılı ganyanın son ayağı panoda görüldüğü gibi 7 numaralı, 1 numaralı Koşan Nur sevgili severler. Gerçekten 1008 sonra 25 muhteşem galobuyla bugün rakiplerinin bana göre bir adım önünde. Mesafe kısa gelmezse, iyi bir start alması halinde, yarışta önde kabullenirse bence kazanması bana göre doğal olacak ama muhtemelen sürpriz olacak diye düşünüyorum. Tabii ki rakip noktasında özellikle iki isim hatta üç isim var ki bunların başında son yarışını çok beğendim. Bugün içinde artık o formunu daha ileride götüren bugün için iyi koşmasını beklerim. 6 numaralı Malcolm Moma'dan ben yine etkili bir yarış bekliyorum. Yine süratli stille 5 numaralı Humay kızımdan da bugün etkili bir yarış gelebilir. Dikkat ve son olarak özellikle son günlerde artan formu son yarışında zaten kazanarak bunu fazlasıyla hissettirdi. 3 numaralı Özkehribar deyip son ayağa noktayı koymak istiyorum. Dediğim gibi İzmir'de bugün gerçekten çok keyifli bir yarış var. Yarın 7 koşulu program, yarınki programa da baktım. Müthiş program. Çok keyifli programlar arka arkaya geliyor. Umarım pazar günü daha da keyifli bir programla karşılaşırız. Çünkü böyle programların zenginleşmesi, safkanların fazlalaşması bizim motivasyonumuzu da fazlalaştırıyor. Daha böyle o koşuları daha net bir şekilde inceliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez aynı yaşa dönüp incelediğimiz oluyor. Çünkü dediğim gibi performansları birbirine çok yakın isimlerin içinden ayrım yapmak güç. Ama bu isimlerin içinden de bazı isimleri tabii ki çekip banko hanesine yazdırıyoruz. Bankoların gelmesi zaten tutma şansımızı yüzdemizi arttırıyor. Bu da tabii ki dönüşte bir kez daha kanıtlandı. Birinci ayak 3, sevgili severler. Üçüncü ayak 2, 2 safkan geldi. Son ayakta 6 numaralı yine safkanın kazanabileceğini hakem tek olduk. Diğer iki ayakta sürpriz ve rakam 8.000 TL. Biliyorsunuz salı günü de Adana'da 15.440 bir yine altı sizlerle paylaştık. Umarım bugün seri devam eder. Bugünkü altıyı da sizlerle paylaşmış oluruz ama paylaşsın bu altının içine umarım tutan altılar böyle sürpriz isminin devreye girmesiyle cazip noktaya gelir. O tabii ki sizleri çok mutlu ettiği gibi inanın bizleri de çok fazlasıyla mutlu ediyor. Evet efendim, bugünlük biz ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben bir kez daha tekrar edeyim. İzmir dışında bizi seyredenlere, İzmir'de havanın müthiş güzel 13-14 derecelik sıcak 5 gündür yaklaşık çok soğuklardan sonra bugün gerçekten ilaç gibi geldi diyebiliriz bu havanın bizlere. Güneşli bir hava ve bugün 15.30'da İzmir'de yarışlar başlıyor. 15.30'a kadar işi olmayanlar o saatte gidip güzelim cennet bahçesi Şirinyer Hipodromu'nda güzel bir keyifli bir günü küçük bütçelerde yarışlara katılarak harika bir güne dönüştürebilirler. Bence tercihinizi bugün kullanabilirsiniz. Ben bile programdan sonra belki rotamı oraya çizeceğim. Çünkü gerçekten çok keyifli hava. Biraz eş dostu da görüp biraz sohbet etme şansımız oluyor. Özellikle yarış saatlerinde eski yarış severlerle tabii çok fazla karşılaşamıyoruz. Günün erken saatlerinde genellikle bizler görevimizin başında oluyoruz. Yarış severler de öğlen doğal olarak geliyorlar. Onlarla da orada görüşmek, konuşmak, sohbet etmek de gerçekten bize keyif veriyor. Onun için bugün de ben de hipodroma gidip bugünü keyifli bir hale çevirmek istiyorum kendi adıma. Sizlere de tavsiyem bugün Şirinyer Hipodromu'na gitmeniz yolunda, yönünde. Evet, her zaman olduğu gibi sevgili severler, yönetmen koltuğunda sevgili Yağız vardı. Bu programın ulaşmasına her programda inanılmaz derecede katkı yapıyor. Bugün de fazlasıyla katkısını yaptı ve tabii ki her güzel şeyin bir sonu var. Bugünlük de programımızın yavaş yavaş sonuna geldik sevgili severler. Umarım bugün sizin adınıza çok güzel, çok keyifli ama kazançlı bir gün olur. Bizlere ayrılan sürenin dediğim gibi sonuna geldik. Yarın saatler 12'yi gösterdiğinde bizler yine burada karşınızda olacağız. Yarına kadar hoşça kalın, mutlu kalın.
Şimdi en dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor. Ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.